Karne zili çalacak, öğrenciler yarı yıl tatiline girecek. Isparta'da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilk ve orta öğretim kurumlarında eğitim alan yetmiş yedi bin beş yüz on beş öğrenci ile yedi bin iki yüz kırk dokuz öğretmen iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı için dokuz Eylül iki bin yirmi dörtte ders başı yaptı. Birinci dönem ara tatili on bir on beş Kasım iki bin yirmi dörtte yapıldı. on sekiz Kasım'da yeniden ders başı yapan öğrenciler on yedi Ocak Cuma günü karne alarak yarı yıl tatiline girecek. Yarı yıl tatili yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi günü başlayacak ve otuz bir Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek. İkinci dönem üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi başlayacak ve yirmi Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü tamamlanacak. İkinci dönem ara tatili ise otuz bir Mart iki bin yirmi beş Pazartesi başlayıp dört Nisan iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek.